Rüyada süvari görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Süvari görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada süvari görmek. Süvari, at üzerinde iyi giyimli süvari görmek, hayırlı bir habere delalet eder. Atlı süvari, önemli ve iyi haberdir. Rüyanızda atlı bir kimseyi görmeniz, dostlarınızla aranızda küçük bir kırgınlık yüzünden bir müddet ayrılık. Devamını rüyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.